Herkese merhaba. Bugün size bazlama tarifi vereceğim. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler: iki su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, beş buçuk su bardağı un, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı maya, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Hamurumuz için un hariç bütün malzemeleri kabımızın içerisine alalım. Mayamız eriyinceye kadar karıştıralım. Mayamız eridikten sonra azar azar un ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzun kıvamı biraz cıvık olacak. Bu yüzden un eklemenize gerek yok. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra üzerini kapatıp kabarıncaya kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzdan parçalar alıp bazlama şekli verelim. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hamurun elimize yapışmaması için un serpelim. Şekil verdiğimiz bazlamaları temiz bir bezin üzerine koyalım.
Tavamız ısındıktan sonra bazlamalarımızı pişirmeye başlayalım. Bazlamalarımızı pişirirken tavanın içerisine yağ koymamıza gerek yok. Sadece hamurumuzu koyup pişirmeye bırakalım. Her iki tarafı bu şekilde kızarana kadar çevirerek pişirmeye devam edelim. Bazlamalarımız pişti. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videonun altındaki beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.